Öğrenim durumum, ben lise mezunu oldum. Ee, liseden de zaten açıktan mezun olmak zorunda kaldım kendileri yüzünden. Okula gidemiyordum. Üniversiteyi kazandım ben. E, puanım iyiydi. Buna rağmen ben okuluma gidemedim. Psikolojim kaldırmadı o an. Kendimi artık eve kapatmıştım. Gerçekten çok zor bir dönemden geçtim.
Musun peki?
Korkuyorum, hala korkuyorum. Ben markete giderken bile arkamı elli kez kollayarak markete çıkıyorum. Çünkü aldığım mesajlar ortada. E, adliye önünde aldığım tehditler de ortada. Yani artık bir çözüm bulunsun. Ben gerçekten ölmek istemiyorum. iki bin yirmi ikide e, başlayan davam hala daha devam ediyor. Hala iftiralar devam ediyor. Bana takıntılı haldeler. Taşınmama rağmen ben kurtulamadım. Yetkililerden yardım istiyorum. Olmasına rağmen hala da dışarıda şahıs. Yani birçok ceza aldı. Eşi de kendisi de. Ama hala kendileri dışarıdalar. Korkak, seni alıştın polislerle haşır neşir olmaya. Evine girdin, rahat mı ettin? Gitti polislerin, çık balkona. Ve şöyle bir şey var. Ben şikayetçi olduğum zaman ben e, bu tarz mesajlar alıyorum. Bana bak, sen bir de yengenden, yengemizden şikayetçi olmaya mı çalışıyorsun? Kızım seni polis kurtaramaz. Samsun'da yaşatmayız lan seni. Sen kimsin? İşte bilmem neyine şey yaptım. Uğraşacağım lan seninle. Bittin oğlum sen. Yani tek kendisi ve karısı da uğraşmıyor. Beni gençlere işte oraya buraya da çok takip ettiriyor kendisi. Çok mesaj alıyorum ben. Artık mesaj isteklerimi kapattım. Hani sosyal medyadan soğudum gerçekten. Dışarı bile çıkamıyorum ben. Ben ısrarla takibe maruz kaldım. Daha on altı yaşımdaydım. E, dershanemi falan bırakmak zorunda kaldım. Bayağı okulumu bıraktım son senemde. Açık liseye geçmek zorunda kaldım. E, şahıs beni ısrarla takip ediyordu. E, arabasını almaya çalışıyordu. Benden e, kanıt istediler. Ben de hani o an eliniz ayağınız titriyor. Gerçekten hani çekemiyorsunuz. Kanıtlayamadım. Daha sonra e, takipsizlik aldım. Fakat şahsım bana ısrarla takipleri devam etti. Artık okul falan bırakmak zorunda kaldım. E, eşi, eşine tebliğ gidiyor evlerine. Eşi öğreniyor benim o, e, kendisinden şikayetçi olduğumu. Karısı bana saldırıyor. Markette kafamda cam şişeler patlatıyor. Annemle beni darp ediyor. Bunun konuda ceza alıyorlar zaten. Daha sonrasında e, artık on altı yaşımda yaşadığım bir olayda on dokuz yaşıma geldim. Bu hala devam ediyor. Ben evimi taşımak zorunda kaldım. O kadar takibe, o kadar küfüre, hakarete maruz kalıyorduk ki beni mahallede yalancı şahitleriyle birlikte e, yaydı bile yani. Hani namusuma karşı çok fazla küfür, çok fazla hakaret alıyordum. Artık balkonuma çıkamıyordum. Balkonuma her çıktığımda yalan iftiralarla, aynı şahitlerle, aynı yalanlarla sürekli benden iftira üzerinden şikayetçi oluyordu. Artık gerçekten hani bıktım. E, psikolojik olarak çok yıprandım. Hani üç yılıma, üç yıla yakın bir süreç gitti. Hayatım hani bir anda battı yani. Ben, e, şu an ben çok kötüyüm gerçekten.
Ee, ne yapacağımı da bilmiyorum. Çok çaresizim. Ölümle tehdit ediliyorum. Mesajlar alıyorum. Mahallemde, yeni mahallemde son davalar sayesinde yeni adresimi de öğrendi. Evimi taşımama rağmen. Yeni mahallemde hala da araçlar geliyor. İşte takip ediliyorum. Yanındakiler korumam mı tarzı mesajlar alıyorum. Seni öldüreceğiz, sen kimsin de bizim yengemizden şikayetçi oluyorsun tarzı mesajlar alıyorum. Hani ben ölmek istemiyorum gerçekten. Artık hani bir çözüm bulunsun. Caydırıcı bir ceza verilsin. Şahsı içeriye attılar. Bir hafta sonra geri saldılar. Şahıs bana daha takıntılı hale geldi. İstemiyorum, hani ben ölmeyi gerçekten istemiyorum. Ya ceza almasına rağmen zaten dışarıda sürekli ceza alıyorlar. Eşiyle birlikte karı koca sürekli ceza alıyorlar. Ee, yalancı şahit tuttuklarını da kanıtladım. Onlar da hani onlara da dava açacağım. Hala daha aynı şekilde devam ediyor. Lütfen artık caydırıcı bir ceza verin. Gerçekten ben ölmek istemiyorum. Samsun'da beni yaşatmayacağını söylüyor. Ee, ben nereye gidersem gideyim bu şahıslar e, benden sürekli davacı olacak. İftira üzerinden. Yapmadığım şeyleri yaptı diye kuruyorlar. Ben psikolojilerinin gerçekten düzgün olduğunu düşünmüyorum. Çünkü beni takıntı haline getirmiş durumdalar. Hem beni hem ailemi. Hani bizim gerçekten e, can güvenliğimiz yok. Ben uzaklaştırma kararı aldım. Ben koruma kararı aldım. E, uzaklaştırma ve koruma kararlarım daha yeni bitti. Bittiği gibi zaten iftiraları başladı. Yani gerçekten çok bunaldım. Hani lütfen bana yardım edilsin. İyi değilim.
Kendisiyle e, kızımı darp etmesi ve eşinin ısrarlı takipleri sayesinde davalık oldum. Çok kez dava gördük. E, çoğunda beraat aldığım oldu. Kendileri bizi Face'lerde ve mahallede kızım ve benim adıma sizi dışarı çıkarmayacağım diye insaf dolu kelimelerle bizi yaşatmayacağını söyledi. İki senedir, de, iki buçuk senedir hatta devam eden mahkemelerimiz var. Ee, sonunda artık beni orada yaşatmayacağını, yani ben, ben balkonuma çıkamaz haldeydim. Ben bir arkadaşım geldiğinde balkonumda bir kahvemi rahat içemez haldeydim. Elinde telefon sürekli çıkıyordu, sürekli insanları bize kışkırtıyordu. Ee, iki tane yalancı şahidi var. Bu yalancı şahitlerle beraber çok kez benim şey, yalandan iftira atıp çok kez e, mahkemelerde uğraştırdı. Sonrasında ben bunun artık eşimin başı ve çocuğumun başı belaya gitmesin, ben çoluğumu çocuğumu düşünerek ben bu evden taşınmak zorunda kaldım. Şahıstan kurtulmak için evimi Haziran ayında, Temmuz ayında taşıdım. Okullar kapanınca evimi taşıdım. Ben üç tane çocuğumla evimde kendi halinde yaşayan bir insanım. Benim kızım her dışarı çıktığında acaba kızımın başına bir şey gelecek mi korkusuyla yaşıyorum. Yani beni Samsun'da yaşatmayacağını, bize rahat vermeyeceğini söylüyor. Ben Samsun'da herhangi bir markete girdiğimde korkuyorum. Çünkü neden? Markette karşılaşırım tekrar iftira atar diye. Yani Face'lerde bizi yaydı, tekrar içeri aldılar, bir hafta sonra saldılar. Şu an ayın on beşinde, evet on bir Aralık on beşte giden tebliğde karı koca ceza aldılar. Bize adliye mahkemenin önünde.
Kelimelerine, sinkaplı kelimeleri kullandığı için bunlar ceza aldılar. on beşinde tebliğ aldıktan sonra hanımefendi benimle tekrar uğraşmaya devam ediyor. Yani buna bir çözüm bulunsun ne olursunuz. Ben yardım istiyorum yetkililerden. E, taşınmayayım belki çözüm olur dedim. Taşındım, gördük ki çözüm olmadı. Şöyle, hanımefendi yalancı şikayetle gidip şahit olmadan, bir delil olmadan kendine tedbir kararı aldırıyorsa, ben önceden bu kararları zaten kendisine aldırdım. Taşındıktan sonra bitti kararlarım. Sonuçta taşındım dedim. Taşınmak çözüm değil. Çünkü bir insan takıntılı, e, orada ben adresimin verilmemesini mahkemeye ilettim ama mahkeme kendisine yolladığı tebliğde ve tedbir kararında açık açık alenen benim adresimi yaymış. Yani vermiş. Benim adresimi şahıs tekrar öğrendi. Ben nereye taşınayım? Taşınacağım, tekrar tebliğ gidecek, tekrar adresimi öğrenecek.
Bence indirime gitmemeli. Zaten daha öncesinde hapis cezası almış bir insanı dışarıya salmaları çok saçma. Hani normal değil bu yani. Benim ölmemi bekliyorlar sadece. Çok saçma çünkü mahkemede düzgün duruyor. Mahkeme salonundan çıktığımız gibi ağza alınmayacak cümlelerle e, şahsıma hakaret ediyor. Anneme işte ya yanımda olan herkese hakaret ediyor, küfür ediyor eşiyle birlikte. Yani bu bir takıntıdır. Gerçekten bu normal değil. Hani psikolojik olarak bir sıkıntısı olduğunu düşünüyorum ki bence var. Gerçekten var. Çünkü takıntılı olmasa bir insan bu kadar e, uğraşmaz bir insanla. Ben onlardan kaçmışım. Ben onun yanına gidip de ona nasıl hakaret edebilirim? Zaten ben onlardan kaçmışım. Nasıl bana uzaklaştırma alabiliyor? Ben zaten bu zamana kadar uzaklaştırma talep ediyordum.
Toprak denilen şahıs benim kızımı taciz ettiğinde şikayette bulunduk. Ee, savunmasında e, savunması buradadır. Bu da gereği deliller, delil istendi. Fakat biz on altı yaşındaki çocuk tacize uğrarken dur bir saniye ben seni e, alim delil diyemezdi tabii ki. Takipsizlik kararı geldi. Sonrasında zaten bizim işkencemiz başlamıştır.